Hadi başla.
Arkadaşlar ben Fatih. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Başla. Hemen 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 hızlıca hızlıca hızlıca.
Çok hızlı öldü, öldü beyler.
Tamam hemen gidelim.
Abone olmayı unutmayın.
Back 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 back. Aynen.
Beğenmeyi unutmayın. Çünkü e, biz
Bir videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Elmas kılıç. Elmas kılıç al Fatih. Al al al. Fatih al.
Atma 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 atma.
ben e, Fatih tanıtırsan bizi de sevinirim.
Git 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 gidiyoruz. Evet şu anda yanımda Berk'le Kerem var. Genelde böyle biz üçümüz takılırız.
E, Kimliksiz kanalının sahipleri ben, Ker, e, Fatih ve şeydir. E,
Bir tane daha elmas kılıç Fatih, çabuk bak Fatih. Burada burada Fatih.
ortaya gelin buluşalım. Ortaya gelin buluşalım. Hiçbir yere gitmeyin beyler. Ortaya gel buluşuyoruz. Hadi hadi gel. Ben burada fena adamlar kesiyorum şu anda.
Tamam geliyoruz.
Bir, bu iki, bu da üç. Aldım herkesi.
Helal be Kerem. Arkadaşlar bu arada e, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kerem al bakalım. Yayı bana ver, kılıcı attım ben sana.
Buradaki eşyaları kim aldı hepsini?
Aa, adam kesiyorlar. Adam kesiyorlar. Abi
Şurada bir yerde adam ismi gözüküyor. Sizde de gözüküyor mu?
bilmiyorum da her hiçbir yerde adam yok şu an.
Şurada bir adam var.
Aynen.
Aynen aynen.
İsmini gördüm. Bak bak. Nerede? Burada bakın öldürüyorum. Yardıma gelin.
Biliyoruz kanka.
Geliyorum geliyorum.
Öldürdüm. Oha tek attım onu. Burada da bir tane adam var.
Arkadaşlar bu arada Kerem bayağı bir Minecraft.
Gitme Kerem, çok hızlı gidiyorsun. Çok hızlısın Kerem.
Durdum. Vurdum. Gel buraya. Atacak bana.
Kerem kask, mi, zırhın yok, hiçbir şeyin yok.
Öldürdüm. Ben yere düşen eşyaları alamıyorum nedense.
Eşyaları nereye gitti adamın? Hani yere eşya düşmüyor.
Ee, şey yolluyorum. Package yolluyorum.
Ben de ben de pak açarım adım.
Neredesiniz? Ben sizi göremiyorum. Tamam.
Fatih gidip alsana belki.
Tamam gördüm isminizi gördüm, size doğru geldim.
Düşmedi benimki. Ha, düştü senin. Benimki düşmedi abi.
Benimki düştü. Elmas kılıç.
Yalnız Fatih ben çok kolay elmas kılıç buldum.
Berk adam getiriyormuşsun bize. Niye haber vermiyorsun?
Üç tane şey golden apple'ım var. Al Kerem bir tane. Fatih sen de al.
Size pearl attı arkanıza adam.
Al Kerem al bir tane Ender Pearl. Ay şey golden.
Vur.
Ben
Arkadaşlar bu arada serverda kit var. Mesela ben bu kiti aldım.
Yalnız eşyalar yere düşmüyor.
Çok...
Aa Ender.
aynen eşyalar düşmüyor.
Ben bir iki dakika mid kasıyorum anladınız siz.
Tamam. Hı, tamam. Evet. Hop, kaç kişi kaldı?
Fatih.
Heh.
Gel kanka.
Abi altımızda adam var. Gördünüz değil mi onu?
Abi hangi sallarsam hepsinden şey çıkıyor. Fatih gel gel.
Abi altımızda adam var.
Kerem oklamaya çalış.
Kerem yapma ya.
O yirmi tane ok buldum. Kerem yapmazsan sevinirim kanka.
Acil yemek atın yoksa öleceğim.
Bende golden apple var.
Gel.
Bende de olacağım.
Gel gel gel, şu chest'e koydum. Şu chest'e koydum.
Al kanka.
Peki içim düştü bir dakika. Kim aldı onu?
Ben ben koydum onu ben. Ben ben koymuştum akıllı. Ya gerizekalı vurma. Kerem hadi ya.
Tamam hadi. Ama ben öleceğim.
Chest'in içine yemek koydum.
Benim şu anda bug'a girdi Minecraft.
Yemeğin içine
Hiçbir şey yiyemiyorum ve hiçbir şey yapamıyorum.
yiyorsun şu anda. Yedin mesela.
Aa yedim onu. Benim chestlerdekileri yiyebiliyorum sadece. Bana set atsanıza bak çok güzel oynuyorum ama hiç güzel setim yok şu an.
Kanka buralarda çok var da sen almıyorsun.
Belki de bulamıyorumdur yani.
Olta buldum. Al bak senin mesela pantolonun yok, botun yok. Al.
İşte anlamıyor musunuz?
Al. Bak burada demir pantolon var.
Beyler sizinle
Ay şey zincir pantolon var. İki tane zincir pantolon var Kerem gel.
ben ayrı set olmama çok az.
Abi zincir pantolonları aldım. Nerede Kerem?
Fatih sende fazladan ok var mı? Bende yirmi tane var kanka.
Ee, bende iki tane var.
Ver, ver istiyorsan.
İki tane okum var ve yayım da var. Kerem yine kayboldun.
Tamam tamam. Gel gel burada burada Fatih.
Kerem nerede? Abi sen de gittin. Sen de kayboldun.
Arkadaşlar dediğimiz gibi biz böyle Minecraft Hunger Games serisi çekmeyi düşünüyoruz ve yani üçümüz değil yani başka arkadaşlarımızla. Değil mi Kerem?
Hop bir anlık satış, evet.
Ve Fatih. O elmas kılıç buldum.
Bu arada tekrar hatırlatayım. E, like atmayı ve e,
Fatih al Fatih. Gel gel Fatih al.
e, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Evet. Kerem yok oldu birden. Kesin öldümüştür bir yerde. Gel burada demir gel.
Fatih sende demir, demir göğüslük var mı? Demir göğüslük.
Var var, şu chest'in içinde var. Bak şu chest'in içinde var.
Ha tamam buldum buldum.
Ee, yemek.
Beyler çağrıya birini aldım, sakın küfür etmeyin bu çocuğun yanında. Tam bak sakın küserim.
Ne?
Sonra deathmatch'e kalalım, ben e, Fatih'e salalım ya da kapışın aranızda.
Evet. Üzgünüm arkadaşlar. Üzgünüm arkadaşlar. Az önce e, odama baskın yapıldı. O yüzden videoyu durdurmak
Da yapıldı çaktırma.
Fatih yemek var mı sana?
zorunda kaldım. Var abi.
Yok da.
Al bakalım.
Da var da. Adam buldum beyler, ölüyorum. Ölüyorum tek başıma.
Ölme sakın.
Ölürüm. Öldürdüm. Tek attım adama. Uf. Ama item düşmedi.
Gel. Kanka sana bu server'ın şeyinden dolayı düşmüyor. Kerem sen neredesin? Biz ortaya geldik Fatih'le. Sen yoksun.
Ben siz benim yanımdan çıktınız, ben de takılıyorum öyle.
Abi biz
Az kişi kaldı.
Ben sizi göremiyorum.
dolaşıyoruz, ortaya geldik yine.
on üç dakika kalmış.
Tamam bir dakika ben bir kılıç.
Aa birisi orta. Aa burada. Fatih öldür o bebeği.
Yetiştim. Sana geliyorum. Sana. Gel buraya. Gel. Kaçma. Acımayacak. Hiç hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Önünü keseceğim, önünü keseceğim, önünü keseceğim. Tabii kesebilirsem.
Ender Pearl'ün var mı? Ben harcadım.
Abi kendime regeneration attım. Süperim. Adam kaçtı ya.
Yok be, ben peşindeyim onun.
Önünü keseceğim bu sefer.
Fatih boostlayayım mı?
Sağ ol. Al araya, al araya, al araya. Tamam öldü.
Nice. Oklarını alayım. Tamam. Süper. Şunda yemek de var.
Ok, bana ok versene. Benim iki tane okum var sadece.
Fatih Golden Apple istiyor musun?
Ok ver bana, ok. Ben ok istiyorum.
Yalnız Kerem'i bulsak iyi olacak.
Aynen. Şu anda çok kötü.
O Fatih burada bir şeyler var.
Nerede? Ok istiyorum ben, ok.
Ha, ok mu istiyorsun? Ben yemek istiyorum.
Şimdi
Bana ok lazım. Oklarının yarısını bana versene.
kaç tane istiyorsun? Ben otuz sekiz tane var.
Yarısını ver.
Al on dokuz, on dokuz, on dokuz. Sende de on dokuz tane var, bende de, tamam.
Tamam. Hadi. Gel şu eve girelim.
Neredesin?
Gençler chestler yenilendi.
Güzel. Ortaya gidelim o zaman, biz ortaya gidelim.
Tamam, ben ortaya gidiyorum. Al.
Beyler chestler yenilendi. Ben yirmi tane chest'in arasındayım şu anda.
Çok iyi, güzel.
Ortaya geldim ben de.
Sınırsız chest'im var şu an. Şu an.
O harbiden benim şu an beş tane elmasım oldu. Çok iyi.
beş tane elmas mı?
Aa.
Elmas chest plate yapalım.
Al Fatih.
Beyler abone olmayı unutmayın, söyleyeyim.
altı tane elmas.
Aynen. Tekrardan.
Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz.
Fatih'te altı tane elmasım var, al.
Oho. Tamam, benim de üç tane. Gel şunları, onları bir tane chest plate yap.
Beyler neredesiniz, geleyim.
Biz ortadayız.
Chest plate yap. Biz ortadayız.
Al Fatih. Fatih al.
Oğlum ben herkesi yok ediyorum da kimse yok, adam bulamıyorum. Bunu öldürmemiz lazım.
Kanka biz bayağı Fatih'i öldürdük. Al Fatih al.
Bir adam öldürmemiz lazım. Oyunun bitmesi.
Biz Fatih'le bir tane.
Chest plate yapalım abi şunlarla. Crafting table alalım. Crafting table.
Abi adam arayın ya. Bak game kapanacak şimdi.
O bir tane daha elmas buldum Fatih.
Ha, bana yemek lazım ya.
Kanka bu ortada bayağı var. dört tane golden apple'ım var mesela benim.
İyiymiş.
Benim de
Benim de altmış üç tane ta ee, şeyim var.
şu arkadaşlar size önerim şu hız iksiri gerçekten bayağı işe yarıyor. Yani Hunger Games'te adam sizi kovalarken falan.
Abi benim beş tane zümrütüm oldu.
on iki tane demir var ya. Oğlum ortaya nasıl geleceğim ben?
Ben
Dur bir dakika, ben pusulayı kullanmıyorum.
Kanka pusulayı kullan.
Bir dakika, ben niye pusulayı kullanmıyorum? Aha pusulayı kullandım, adam buldum. Ama neden adamın üstünde ne var?
Oğlum bir, bana en yakın Fatih diyor. Bana en yakın Fatih diyor.
yani biz birbirimize çok yakın olduğumuz için çözemiyoruz.
Oğlum yan yanasınız. Adamın üstünde elmas büyülü chestplate var. Kesmeye gidiyorum.
Yalnız bu adamlar bence saklanıyor kanka şu an. Büyük ihtimal.
Ha, bence de.
Abi herkes şu anda kasılıyor.
Arkasındayım. Eğer bu adamı öldürürsem bitecek şey. Arkasındayım, vur. Öldürdüm. G G. Başlıyor deathmatch. Beyler e, herkes hakkıyla şey yapsın.
Üçümüz mü kaldı?
Sadece üçümüz mü kaldık?
Ha, şimdi deathmatch kalacağız. Herkes hakkıyla V S'sini atsın. Kimse kimseye fokuslanmasın.
Abi ben crafting table istiyorum. Bana crafting table verin.
Abi yanlışlıkla kendime şey attım beyler. Beni öldürmeyin iki dakika.
Değil mi?
Tamam tamam hadi başlayalım.
Bana crafting table lazım.
Hadi beyler hemen herkes kimse kimseye fokuslanmasın. Düzgün bir maç olsun üçümüz arasında. Başlıyor mu? Beyler yanımızda yirmi saniye sonra ölümsüzlük bitiyor.
Abi ben bir yere düştüm yalnız.
Aynen Kerem, ben de aşağıda düştüm.
Beni bulamayacaksın.
Kerem nasıl değil?
Bir dakika
Tamam
Kerem güzel.
yanıma gelsenize, birbirinizi öldürmeyin.
ben kere ben
Oha, Fatih beni nasıl öldürdü?
Aşağı in oradan bir yerden.
Fatih'e kaçtın değil mi lan?
pek kaçmadım gerçekten. Videoda görürsün lan.
Fatih aşağıya in oradan bir yerden.
Aa ben ölmemişim lan.
Fatih ileri git, bak burada düşme yerleri var. Düşüyorum burada.
Fatih ben öldüm mü?
Evet öldün. Ben seni öldürdüm.
Fatih bak seni vurabilirim buradan bak. Gel buraya.
Neredesin ki sen?
Ark bekle, ben seni aşağındayım. Dur adanı göreyim be. Heh gördüm, arkaya doğru git.
Arkaya. Buraya mı?
Aşağıya bak, aşağıya.
Ha. Ha.
Gördün mü?
Selam.
Allah be. Gel buraya.
Sen beni öldürürsün ki.
Aldım.
Oğlum ya. Baka girdim. Yemedim. Nasıl öldürdü ya?
Yay!
Helal be.
Oh!
Evet.
Yay! Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, bugün Hunger Games bölümümüzün sonuna geldik.
Ben.
Değil mi Fatih?
Neyse. Bu
Like atmayı ve
Evet arkadaşlar.
videonun daha sonuna geldik. Gelin şurada poz verelim.
Aynen.
Elim bak.
Gelin. Gel. Gel şuraya.
Geldim.
Evet. İki tane Alex'in arasında bir kaneki.
Oğlum.
Daha fazlasını görmek için like atmayı unutmayın.
E, eleştiri yapabilirsiniz ama kötü olmasın, saygısız bir çerçeve, saygı çerçevesinde.
Bye bye. Evet. Yürü.